Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda cep telefonumuzun tuş kilidi, ekran kilidi nasıl açılır bunu göstermeye çalışacağım. Kontrol etmek için telefonumuzun açma kapama tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi ekranımız kilitli. Bunu açmanın değişik yöntemleri, yolları var arkadaşlar. Bir, parmak izi okuyucu. Parmak izi okuyucusuna parmağınızı bastırarak açabilirsiniz. Bazı telefonlarda bu parmak izi okuyucusu arka kısımda olabilir. Arayın bulun veya hiç yoktur. İkinci yöntem ise ekran kilidini açmanın en güzel yolu arkadaşlar. Şu şekilde boşluğa tıkladığınızda desen ayarları çıkar. Buraya hangi deseni kod verdiyseniz onunla açabilirsiniz. Biz ne verdik? Kodumuzu unuttuk. Evet, kodumuz buymuş. Bu şekilde açtık. Başka bir yöntem ise pin verebilirsiniz arkadaşlar. Rakam girerek açarsınız. Ya da hiç ekran kilidi koymazsınız. Kafanız rahat eder. Böyle sorunlarınız, dertleriniz olmaz. Baştan Başlıyoruz kanalına abone olarak destek verirseniz seviniriz. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bye bye.